Muhafazakar camiada bakarsın işte. Adam din, iman falan pazarlar, sonra her türlü şeyi yapar. Yani dersin ki lan bu nasıl Müslüman ya? Böyle Müslümanlık mı olur? Hırsızlık var, yolsuzluk var, ne ararsan var diye kızarsın. Bu her camiada oluyor işte. Yani bu Atatürkçüsünde de oluyor, bu milliyetçisinde de oluyor, muhafazakarında da oluyor, hepsinde oluyor.
Oluyor maalesef.
Şimdi neye bakacaksın o zaman? Gerçek Müslümanı, gerçek Atatürkçüyü, gerçek milliyetçiyi, gerçek vatanseveri ayırt edecek ölçümüz ne o zaman? O zaman yaptığına bakacaksın. Söylediğine bakmayacaksın.
Aynası iştir kişinin. Lafa bakın.
Ne söylerse söylesin. <clears throat> Menemen yapmam desin de dese de komisyona katıldı işte. Menemen yapmıyordu ama komisyona katıldı. Olmadı. Atatürk'ün ilkelerine uymadı. Atatürk'ün partisine yakışmadı. Onun için ne yaptığına bakacağız. Ne söylediğine değil. Fiiliyatına bakacağız. Durduğu yere bakacağız. Ona göre kararımızı vereceğiz.
Yani o zaman Türkiye'de birçok kesimde olduğu gibi CHP'den de konuşuyoruz. Söylemler kulağa hoş gelen söylemler ama icraata baktığımızda bunların tersi olabiliyor.